Uzman Erbaş adayı Burak Güleç. Yeni Foça Jandarma Komando Terörle Mücadele Okul Komutanlığı'na otuz ikinci dönem Jandarma Uzman Erbaş Komando Temel Kursu'na katılmak için yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde geldim. Orta öğretim, ön lisans, lisans mezunu adaylardan K P S S puanı ile ilköğretim mezunu adaylardan yaş kıstasına göre Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyaç miktarı kadar uzman erbaş adayı seçilirler. Askerliğini yapıp müracaat tarihinin son günü itibariyle terhisinin üzerinden beş yıldan fazla süre geçmemiş olan adaylar ve sözleşmeli erbaş ve er olarak halen görev yapıp başvurunun ilk günü itibariyle üç yıl görev yapmış adaylar da mevzuatta belirtilen şartları sağlamak koşulu ile başvurabilmektedirler. Ben de bu şartları taşıdığım için Jandarma Genel Komutanlığı'nın internet adresinden sınava başvuru yaptım. Ben Yeni Foça Jandarma Komando Terörle Mücadele Okul Komutanlığı'na gelirken karayolunu kullandım. Ancak buraya her türlü ulaşım aracı mevcuttur. Dileyen arkadaşları buraya gelmek için hava yolunu ve deniz yolunu da kullanabilirler. Yeni Foça Jandarma Komando Terörle Mücadele Okul Komutanlığı'na geldiğimde Nizamiye ve çevresinin bayraklarla süslenmiş olduğunu, kahramanlık türküleri ve marşların çalındığını gördüm.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak,
O an içimde oluşan duyguların ve heyecanın tarifini yapmak gerçekten çok güç. Bu dakikadan sonra neler yaşayacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Benden sonra gelecek uzman erbaş adaylarına yardımcı olmak amacıyla bu videoyu sizler için hazırladık.
ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Şimdi de sizlere bir uzman erbaş adayının bir gününün nasıl geçtiğini anlatacağım. Burada hayatımızın hiçbir evresinde olmadığı kadar güne erken ve dinç başlıyoruz.
Kişisel temizliğimizi yaptıktan sonra toplu bir şekilde kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra içtima alanında toplanıyoruz.
yedinci bölük sabah içtimasında iki subay, üç uzman çavuş, yüz seksen bir kursiyer görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Sol!
Komandolar! Günaydın! Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Fek! Omza! Sas duruş! Evet!
Bölük komutanımız tekmil aldıktan sonra bizi eğitim alanına sevk ediyor. Ders öğretmenimizin aldığı yoklamalara mütakip eğitimlerimiz başlıyor ve o günkü eğitim konusuna göre öğlen yemeğine kadar eğitimlerimiz devam ediyor. Buraya katılış yapmamıza mütakip dört hafta süresince temel eğitim kapsamında yanaşık düzen eğitimi almaktayız. Temel eğitime mütakip ailelerimizin de katıldığı bir törenle meslek yemini ediyoruz. Bu törenin ardından kalan on sekiz haftalık komando temel eğitimlerimize devam ediyoruz. Temel eğitimin bitmesine mütakip teröristle mücadele harekatı, meslek bilgisi, silah bilgisi ve temel savaş ve beden eğitimi konularına yönelik eğitimlerimiz başlamaktadır. Teröristleri yakalamak, suç delillerini elde etmek amacıyla konut, iş yeri, kapalı yer ve eklentilerinde bina araması eğitimini görerek uygulamasını yapmakta ve yasal boyutunu öğrenmekteyiz. Teröristle mücadele harekatı kapsamında icra edilen operasyonlar esnasında karşılaşılan mağara ve sığınak aramalarında terörist unsurları etkisiz hale getirebilmek maksadıyla uygulama düzeyinde eğitim almaktayız.
Karakol emniyetini almak ve saldırılara karşı koymak amacıyla karakolların yakın ve uzak emniyeti, karakol arazilerinin değerlendirilmesi, alınması gereken emniyet tedbirleri, destek silahlarının taktik kullanımları konularında eğitim almaktayız. Bu kapsamda temel eğitimimizin bitmesine mütakip bizlerden oluşan bir tim tarafından kışlamızın içerisinde bulunan örnek karakol bölgesinin emniyeti alınmakta. Bu sayede gördüğümüz eğitimlerin uygulanmasını daha gerçekçi şartlarda icra etme fırsatı yakalamaktayız. Meskun Mahal Teröristle Mücadele Harekatı tatbikat alanında taktik atış vaziyetleri, cadde ve sokaklarda ilerlemek, kapı ve pencerelerden geçiş, oda ve bina temizleme gibi konularda profesyonel seviyede eğitim alarak kıtalarımızda verilecek her türlü göreve hazır hale gelmekteyiz.
Teröristle mücadele harekatı kapsamında verilen bir görevi icra etmek maksadıyla birliğin bir noktadan diğer bir noktaya istenilen yer ve zamanda emniyetli bir şekilde ulaşabilmesi, intikal çeşitleri ve intikal esnasında uygulanan açılma düzenleri konularında eğitim alıyoruz. Birliğin mayın ve el yapımı patlayıcı maddelere karşı emniyetini sağlamak maksadıyla mayın dedektörlerinin özellikleri ve taktik kullanımını öğrenerek mayın dedektörlerini etkili bir biçimde kullanabilecek, mayın ve el yapımı patlayıcı madde emarelerini değerlendirebilecek bilgi ve beceriler kazanıyoruz. Birliklerin ilerleme esnasında geçemeyecekleri akarsu, nehir ve dere gibi engellerle karşılaştıklarında uygulayacakları harekat tarzlarını ve bu engellerden emniyetli bir şekilde geçiş tekniklerini uygulama düzeyinde öğrenmekteyiz. Teröristle mücadele harekatı kapsamında verilen bir görevi yerine getirmek maksadıyla icra edilen hava hücum harekatında helikoptere binme, helikopterden inme ve helikopter yönlendirme konularında eğitimler almaktayız.
yirmi iki haftalık eğitimin her safhasında tüm destek silahlarının eğitimini ve atışlarını yapmaktayız. Ayrıca son iki hafta gaye eğitimi kapsamında kırk milimetre bomba atar, R P G yedi roket atar, uçak savar, havan, keskin nişancı tüfeği gibi silahların eğitimini almakta ve taktik kullanımını öğrenmekteyiz.
Ben jandarma uzman onbaşı Abdülkerim Paksoy. yirmi bir on bir bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Şırnak'ın Uludere ilçesinde doğdum. Baba adım Mehmet, ana adım Zeynep. İlk ve orta öğrenimi Uludere'de tamamladım. Üniversitemi Kırklareli'de okudum. iki bin on yedi yılında otuz bir Ağustos'ta babam güvenlik korucusuyken evinin önünde şehit oldu. Ben de babamın bana bıraktığı bu şanlı bayrağı daha ileriye taşımak için önce güvenlik korucusu olarak göreve başladım. Daha sonra uzman erbaşlık başvurusunda bulundum ve uzman erbaş olmaya karar verdim. Bu bayrağı daha ileriye taşımak, daha ileriye götürmek için. Bizler bu vatanın evlatları olarak asla bu bayrağı yere düşürmeyeceğiz ve daha ileri taşıyacağız. Rabbim nasip ederse biz de bu bayrağı daha ileriye götürüp babamızın gittiği yoldan bizler de bu vatan için seve seve canımızı verir, seve seve şehit oluruz. Bizim için bir şereftir. Ruhun şad olsun babacığım.
Yüksek tutuş! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Allah Türk komandosunu korusun. Sol. Esas duruş.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak.
Bu Tanrı'nın ordusu.
Buradaki eğitimin sonunda kura çekerek görev yapacağımız birliklere sevk ediliyoruz. Bulunduğumuz garnizonun dışına gidecek olanlar on beş günlük mehil izni kullanmaktadırlar. Uzman erbaşların nasip tarihlerinden itibaren özlük hakları dokuz yüz yirmi altı sayılı T S K Personel Kanunu'na göre düzenlenir ve uzman erbaş statüsünün sahip olduğu bütün haklardan faydalanmaktadırlar. Örnek verecek olursak, evli olan uzman erbaşlar görev süreleri boyunca lojmanlardan istifade edebilir, özel eğitim merkezlerinden faydalanabilirler. Bu videoyu bizden sonra gelecek uzman erbaş adaylarının akıllarında oluşabilecek soru işaretlerini gidermek için çektik. Bizler de Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde görev yapacak olmanın gururu içerisindeyiz. Tüm arkadaşlarıma hayırlı görevler dilerim.